Arkadaşlar herkese merhaba, nasılsınız, iyi misiniz diye hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraber karşınızdayım. Evet, ponimiz de artık bizimle beraber matematik. Ne yapayım ya, ders yapıyoruz. Soru yazıyorum, canı sıkılıyor. Ben de dedim gel yanımda, gazını alıyorum vesaire. Hoşuna gidiyor. E biliyorsunuz arkadaşlar, bu benim köpek. Şımarık, çok sürekli ilgilen bir şey. Sürekli onunla ilgilenmem gerekiyor. O da sürekli zaten normal hayatta da her zaman yanımda. Derslere falan gittiğim zaman o yani yanımda götürüyorum mümkün. Yani sürekli böyle bir beraberiz. <laughs> Ufaktan görüp pony ile matematik ha. Evet arkadaşlar, dedik on üçüncü dersimize hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Güzel ders çalışma derslerinizi P D F'leri indirip soru çözümü yapıyorsunuzdur. Ve umarım arkadaşlarınıza da tavsiye ediyorsunuz. Bunu sakın yapmayın. Ya ben çalışacağım daha çok, e, benim derslerim daha iyi, arkadaşlarıma önermeyeceğim. Ya düşün, o onun rızkı belki. O onun belki e, yapacağı bir şey. Yani böyle bencil düşünmeler sakın yapmayın. Hayat ne ekerseniz ekersiniz, niyet her şeydir. Ve artık bu itibariyle demeyeyim de genel itibariyle Kasım ayı, Kasım, Aralık, Ocak. Bu aylarda ders çalışmayan arkadaşlar bıraksınlar, ben size söyleyeyim. Bu, bu aylarda çalışmayan Mart'ta, Nisan'da zaten rağbet düşecek. Cemreler gelmeye başlayacak, havalar güzelleşmeye başlayacak. Başka şeylerle uğraşacak. Dersimizde. Evet. Bugün itibariyle on üçüncü dersimiz yirmi bir Kasım itibariyle arkadaşlar neredeyiz? Hop, yani dersiyle, yani problemler kısmıyla beraber. Evet arkadaşlar, ebob ekok problemlerinde dikkat edilmesi gerekenlerde büyük parçadan eğer küçük parçalara gidiliyorsa, elde ediliyor ebob. Parçalardan büyük parçalara elde ediliyorsa ekok adını veriyoruz. Yani burada da gösterdiğim gibi parçalarım var. Görmüş olduğunuz sol tarafta. Sağ tarafta büyük bir parçaya gidiyor. E böyle bir şey olduğu zaman biz ekok diyoruz. Yine aynı şekilde altta da büyük bir parçam küçük parçalara bölünüyorsa mantık olarak, yorumsal olarak bu ebob vereceğiz yani bunları arkadaşlar. Evet. Sorularımıza başlayalım. Biz yüz elli dört ve altı sayıları A sayısıyla bölündüğünde kalanları sekiz, dört ve altı olmaktadır. Arkadaşlar sen şunu bilmen gerekiyor. elli sekiz sayısı diyor ki A K artı sekiz. elli dört sayısı ne? İşte B yine A, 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 L, A sayısı. A'nın bir katıyım. L artı dört.
altı sayısı A, M artı altı. Hepsinde bir A çarpanı var. Görüyor musun? At karşıya bunu. Ne oldu? A K elli geldi. At karşıya dördü. A K B A L ne geldi? elli. At karşıya altıyı. A M ne geldi? Yani sen burada A'ları, A'nın K katı, A'nın L katı, A'nın M katı. Ben burada mesela bunları birbirine oranlasam, şununla oranladığım zaman ne oluyor? A, K bölü A L. Yani ne? Yani aslında bir çarpı elli çarpı elli. Ha, A sayısını ben buradan elli olarak bulursam bu bir. elli çarpı üç çarpı dört. Tamam, o zaman A sayısı pozitif tam sayı olarak EBOB diyoruz yani burada ve elli olarak seçebiliriz. Basamaklı. Başka türlü de seçebilir miyiz? Böyle seçebilirsin. elli. Tamam, sakin oldu. Yani diyor ki aslında ellinin yüz ellinin iki. Tamam kızım. Sakin. Tamam babacığım. Ne oldu kızım? Gel, gel babacığım. Ha, tamam. Sakin sakin gel. Tamam. elli, yüz elli ve iki yüzün EBOB'larını bul. Biz buraya elli parantezini alalım. bir, üç, dört. Ne oldu? Geri kalanlar aralarında asal. Tamam. Örnek ikiye bakalım. Bir sınıfta öğrenciler üçerli, dörderli, beşerli sıralara oturduklarında her seferinde bir öğrenci ayarlar. Sıra sayısına x diyelim arkadaşlar. üç K artı bir. Ve dörderli oturduklarında yani dört M artı bir. Yine aynı şekilde beşerli oturduklarında beş C artı bir oluyor. Arkadaşlar biz her yerden bir çıkarsak eksi birler şöyle. Tamam. Burası ne oluyor? X eksi bir eşittir A eşittir dört M beş C. Şu kısmı yarattığınız zaman üçün, dördün ve beşin bir katını alacaksınız. Yani ekok. üç, dört, beş ekok nasıl alınır? üç dersin, dört dersin, beş dersin, başlarsın üç yazmaya. Burada iki, iki yazma. Diğer taraflarda iki yok ya. dört yaz direkt bitir. beş yaz direkt bitir burayı beşi. Anladın mı? O zaman burası kaç geliyor? üç, dört, beş, altmış. Ha. O zaman x eksi bir buradan ne geliyor? altmış geliyor. altmışın katları geliyor. Yani ve x buradan altmışın katları artı bir. Şıklardan altmış artı biri bulabilirsin. altmış bir. K'ya iki ver yüz yirmi. yüz yirmi biri bulabilirsin. Ver yüz seksen biri. Bizden en az kaç oldu? yüzde altmış bir. Hadi geç bakayım.
Şimdi yine üçüncü sorumuz K, M, N. K, M, N sayıları birer doğal sayı. Bak bu sefer bize hazır vermiş. Sağ tarafta sayılar yok. Sen direkt işte dördün, on ikinin ve on altının bir katını alacaksın. Sayılar arasında dördün mesela yazdın hemen şuraya dört, on altı. Ne oldu? altı, dört. Ondan sonra bir daha iki yapma. üç, dört ile aralarında asal ya direkt. Burası kaç geldi? dört. dört kere dört on altı ve kırk sekiz geldi. Demek ki kırk sekizin bir katıymış. Buradan x dediğin ifade kırk sekiz c artı üçü de karşıya atarsam işaret önce. O zaman en küçük değerim C'ye bir ver. Ne geldi? elli bir. Evet. Dördüncü sorumuz K, M, N doğal sayıları. Biraz şurayı. K, M, N doğal sayıları birer doğal sayıdır. Bak bu sefer ne demiş? Bakalım. Her yere bir şey eklemem lazım ve bunların eşitliğini her yerden üç çıkaramıyorum. <coughs> on da çıkaramıyorum. Tamam. iki ekledim. Bura beş oldu. Bura on iki oldu. Sağladı. Her yere iki ekliyorum. X artı iki eşittir beş K artı beş. Ve on iki M artı on altı N artı on altı. Bak burası yeni bir on altının katı. Burası on ikinin bir katı. Burası beşin bir katı. Ben buradan bulacağım şey ne? X artı iki hangi sayı on altı, on iki ve beşin katı? Yol göstereyim. Arkadaşlar üçerli böyle katlar bulacaksınız ekok. üç sayıya başla içerisinde diğerlerinin katlarını yakalamaya. Şimdi beşli aralarında asal ya, direkt beş ile çarp bunu seksen. seksen oldu mu? Olmadı. Ne eksik? Bence üç eksik. iki yüz kırkta olacak. Bir de burada on ikide olmayan hani dört ile dört var ya burada. Yani şöyle de yapabilirsin. beş burası. Burası dört çarpı üç. Burası da dört çarpı dört. Burada kim eksik? Bir tane işte dörtler var. Burada biraz kafanız karışabilir bu pratikliği. Şöyle yapalım. Hani o kat üzerinden ya birinci kat üzerinden gideceksin ya da yana yazacaksın. beş eşittir beş üslü sayı, on iki eşittir kare üç, on altı eşittir dört. Ne yapıyordun? Olan olmayan her şeyi yazıyordun. iki, üç, beş. Üstleri en büyük olanları alıyordun. Burası dört. Ne oldu? seksen, iki yüz kırk. seksen, on altı, beş, seksen. Daha iki yüz. Demek ki buradaki sayımız ikinin bir katıymış. O zaman x sayısı x'dan çıkmasıyla elde edilir. Alabileceği en büyük değer kaçtır? İki basamaklı diyor. Boş küme. <coughs> Aynen direkt boş küme. Ama ben burayı üç basamaklı yazmış oldum. Basamaklı. iki yüz kırkın bir katını versem iki yüz.
Katını versem dört yüz seksen, dört yüz versem yedi yüz on sekiz. dört katını versem altmış olarak bulabilirdim. Tamam, ayarlasam bir saniye. Normalde şöyle. Tamam, iyi ya. Mikrofon ağzımıza yakın olsun şu. Daha da ses güzel, kaliteli gelsin size hem bu vesileyle. Beşinci sorumuz işte bu. Beşinci soru benim motorum arkadaşlar. Motorumla ilgili soru yazmak istedim. Ben normalde Kawasaki Z bin sürücüsüyüm. Kawasaki'm var. Bir de P C X'im var, Honda. Motosikletçiyim. İnternetten aldım bu fotoğrafı. İdare eder. Şimdi diyor ki sorumuz. Bir motosiklet sürücüsü X vitesli, hmm, N silindir. Yani bu normalde dört silindirli altı vitesli bir motor da ben soru yazabilmek için böyle yenileme yaptım. Bir Kawasaki Z bin model motor sürmektedir. Sürücümüz sürdüğü motosikletlerin vites sayısı olan X ile ilgili şu bilgiler bilinmektedir. Vitesler sırasıyla beşe bölümünden kalan, işte X diyor ki beşe bölersen diyor iki kalıyor. altıya bölersen üç kalıyor. altı ile bölümünden kalan üç. sekize bölersen de diyor beş kalıyor. Tamam. Kaç viteslidir? X de vites sayısı. Şurası kaç? iki. Her yere üç ekledim mi kurtarıyor mu? üç, üç, üç. üç kurtarıyor. üç verdim. Burası yeni bir neyin katı? beşin. beşin bir katı. beş A de fark etmez. Burası artık altının bir katı. Burası da artık sekizin bir katı kendi içerisinde. Şimdi beşin, altının, sekizin katlarını arıyorum. sekiz. Ne yaptım? beş ile çarp kırk. Doğru mudur? Aynen. Ha, direkt şöyle yapabilirsin. beş, beş. altı, iki, üç. Sayı halinde yaz. sekiz, iki üzeri üç. Ne dedim? Ne görüyorsun? Hepsini al. iki, üç, beş. üç ise en büyük olanı al. üç. sekiz, beş, yüz yirmi. Demek ki burası yüz yirminin bir katı eksi üç olacak. X'in artı üçünün yanına attım. O zaman kaç viteslidir diye soruyor. X dediğimiz adam yüz on yedi vitesli bir motosiklet. Bir şey yok. Böyle vites sayısı yok da işte. Düzenleyelim dedik. Şimdi arkadaşlar yukarıda verilen içecekleri hiç artmayacak şekilde ve birbirine karıştırmadan özdeş bardaklara aktaracak olan Aleyna'nın kullandığı bardağın ölçüsü en çok kaç olabilir demiş. O zaman küçük, bak büyük parça var. Küçük parçalara gideceğiz değil mi? Parçalar neydi? Ebob. dört buçuk litre virgül üç buçuk litre. Arkadaşlar sen burayı beş parantezine al. beş parantezine al, sıfır, dokuz, yedi. Aralarında asal mı? Evet. O zaman ben beşlik en çok kaç olabilir diye soruyor. beş parant beş yani beşlik alabilirim.
Aynen. Tabii. Burayı da şöyle yazacaksın tabii ki. Arada beş olmayabilir. beş ne? Şimdi dört buçuk litre ne? bin ile çarp. kırk beş. on ile çarptın. yüz ile çarptın. Tamam. Ne oldu? bir, iki, aynen. kırk beş bin. dört bin beş yüz litre. Bu da üç bin beş yüz litre. Mililitre. Mililitre. dört bin beş yüz ile üç bin beş yüz parantezini al. Ne geldi parantezde burada? Örnek veriyorum beş parantezini alabilirsin. Bir de sıfır sıfır parantezini alırsın. Tamam. Aldığın zaman buradan ne geliyor? dokuz, dokuz geliyor. Virgül koyalım. Evet. Buradan dokuz geliyor. Buradan da ne geliyor? yedi geliyor. dokuz ile yedi aralarında salma. Evet. Burası ne geldi? beş yüz mililitre. Az önceki bulduğumuz beş aslında şey. Ne? Yarım litre. sıfır virgül beş litre gibi. O yüzden mililitreye çevirip tekrardan sonucu en çok kaç olabilir? Bize ne istiyor? Örnek veriyorum. Litre ise ona göre. Met, mil, yani mililitre ise ona göre. Tamam. Evet, bir sonraki sorumuzda İbrahim bir fitness eğitmenidir. Ve aynı zamanda kendi spor salonu vardır. İbrahim spor salonunu güzelleştirmek için salonun zeminini daha güzel gözükecek şekilde kauçuk tabanlı eş karelerden oluşacak şekilde kaplattırmak istiyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Salonun eniyle boyuyla ilgili bir elimizde bilgi var. Burası on sekiz metreymiş. Burası da otuz dört metreymiş. Olacak biçimde bir dikdörtgendir. Hiç parke artmayacak şekilde en az kaç eş kare kauçuk par tabanlı parça gerekmektedir salonu kaplamak için diye soruyor. Yani bize bir tane burada böyle kare lazım ve bu kareler eşit olacak şekilde kaç kaç olur? O zaman ben ne buluyorum? EBOB. on sekiz ile otuz dördün EBOB'unu alırsam ne gelir? iki. Burası ne oldu? dokuz. Bura on yedi. dokuz on yedi aralarında asal mı? Tamam. Bulmuş olduğum parça karenin alanı ne? iki çarpı iki. Büyük karene, büyük dikdörtgen otuz dört on sekiz. ikiye böldüm. Burası kaç geldi? on yedi çarpı ikiye böldüm kaç geldi? dokuz. Tamam. Yani on yedi ile dokuzu çarparsam altı yüz elli üç geliyor. yüz elli üç tane bu kauçuktan, kare kauçuktan lazımmış bize arkadaşlar. Evet, sekizinci örneğe geldik. Yine görmüş olduğunuz gibi Mayıs ayının ilk haftası havaların ısınması ile motorcular bir buluşma mı düzenlemek ister? Buluşmayı düzenlemek isteyen kitlenin lideri Naif, kalabalık kitlesi için dikdörtgen bir mekan bulmaktadır. Yani aramaktadır daha doğrusu. Hani bu mekanın bir mekan buluyor. Bu mekanın uzunluğu yirmi sekiz metre, genişliği de sekiz metreymiş. Yani bir dikdörtgen yine yirmi sekiz metre.
Uzunluğu da sekiz metre olan bir bölge var diyor. Naif motorcuları herkes birbirine eşit uzaklıkta motorlarını park etsin diyor. Yani bir motorcuyla diğer motorcuların böyle aralarındaki mesafeler birbirine eşit olsun diyor. Yine başka bir mesafe falan filan. İşte bu mesafe x dersek bize x'in kaç olduğunu soruyor. Diyor ki dediğine göre kaç metre aralıklarla dizilmiştir. O zaman biz bu x'i bulmak için sekiz ve yirmi sekizin neyini bulmam gerekiyor? EBOB'unu bulmam gerekiyor. Ben iki parantezini dört, iki parantezini aldım. Göremedim, tamam. dört, on dört. Bir daha iki alabilirim. iki çarpı ikiden dışarısı dört oldu. iki, yedi. O zaman buradaki x sayımız ne olacak arkadaşlar? dört olacak. Peki aslında bana neyi sorabilirdi buraya? Kaç tane motosiklet olabilir? Burada kaç parça olması gerekiyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere dört, evet. Burası da iki parça. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane burada. Bir tane burada, dokuz tane. dokuz tane de karşı tarafında on sekiz tane motosiklet diyebiliriz. Diyor bölge. Ama biz şurayı sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şöyle diyebiliriz. yedi tane bölme için kaç çizgi çekilmiştir? Hani daha doğrusu yedi tane çizgi çekilmişse kaç bölme var? sekiz. İki çizgi, iki bölme çekil, iki, hani iki bölgeye ayrılmışsa bir yer. İki tane çizgi varsa, yani bölme varsa daha doğrusu kaç çizgi çekilmiştir mantık olarak? üç. Bak bir, iki, üç. Tamam. Tamam. Bir fazlalarını almış oldum. Bura ne yaptı? on bir. Bir de iki ile çarptım. yirmi iki. Bu böyle de gidebilir. Tamam, bir sonraki sorumuza geçelim. Arkadaşlar bir sonraki soru tarzımızla ilgili önce rasyonel sayılarda ebob ekok nasıl bulunur? Bunu anlatayım size. Burası virgül arkadaşlar. X, Y ile aralarında asal, Z, T aralarında asal olmak üzere. Ekok soruluyorsa. Bak. Ekok soruluyorsa üstü beraber ekok, geri kalanı ebob. Ebob soruluyorsa üstü ebob, geri kalanı ekok. Tamam mı? Aklında böyle kalsın. Üstün ekoku, altın geri kalan. Geri kalan zaten iki tane şey var. Bir ebob var, bir ekok var. Ya e, şeydir, ekok, ebob'tur ya da ekoktur zaten, doğru değil mi? Tamam. O zaman sen burada ne yapacaksın? Ne soruluyor? Ekok mu soruluyor? O zaman o sorulanın üstte yapıyorsun, altı da diğerine. Diğeri dediğimizde ebob'sa ekok, ekoksa ebob. Yani dairesel bir pistin etrafını üç atlet sırasıyla bir bölü altı, bir bölü dört, bir bölü üç saatte koşabilmektedir. Sen bu saatleri yapamıyor musun? Abi bir bölü altı saat kaç dakikaya tekabül ediyor? Hemen ona çevirebilirsin. on dakika işte. Burası kaç? on beş. İşte bu ne? yirmi dakika, on dakika. Bunları direkt altmış çarpacaksın. Zaten dakikaya dönmüş olur. Böyle de gidebilirsin. Kaç dakika sonra bir daha bir araya gelir? Ekok. O zaman ekok diyorsa üstün ekoku, altın ebobu.
Bu da ne? bir. Zaten bakalım on, on beş, yirmi kaçta birleşir? altmışta birleşir. altmışta bir saat sonra. Tamam. Şimdi seksen beş ve doksan yaşlarında olan kıymetli yazacağımıza kıymetleri yazmışız. Kıymetli büyüklerimiz Zarife teyze, İbrahim amcamız sırasıyla biri bir bölü dört, biri bir bölü iki saat aralıklarla ilaçlarını almaktadır. İlk ilaç alışlarından e, alışlarını diyor on üç sıfır sıfırda yapmışlar. Daha sonra ikinci ilaçlarını ne kaç saat saat kaçta ikinci ilaçlarını beraber alırlar. Ekok, üstün ekoku bir bir, altın ebobu dört on iki. Geldim üstün ekoku bir, altın ebobu dört. bir bölü dört ne? on beş dakika. Doğru mudur? Demek ki on üç sıfır sıfırda alıyorsa ki gel buraya altmış ile çarp, buraya on beş, buraya altmış ile çarp, burada beş dakika. Bir nerede birleşiyor bunlar? on beş dakikada bir birleşiyor. Demek ki sonraki on üç on beşte olacak arkadaşlar. Evet, burası da bu kadar. Evet, sorularımızda da yine halletmiş olduk. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. ebob Ekok kısmını da halletmiş olduk bu vesile itibariyle. Yani bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Abone değilseniz de abone olmayı ve arkadaşlarınıza bu fırsatı belirtmenizi istiyorum. Bakın şu anda ücretsiz bir şekilde çoğu YouTube'da ders yapan hocalar ya da başka şeyler ne yapıyorlar? Kitaplar ücretli olacak şekilde götürüyorlar bu işleri. Hazır fırsatınız varken bakın biz de size faydalı olmaya çalışıyoruz. Lütfen takip edin, çevrenizde haber verin. Gelin beraber derslerimizi güzel güzel yapalım. İş durumunuz olduğu zaman da soru çözemediğiniz gelin Telegram'a, Telegram'dan da bize ulaşabilirsiniz. Çok iyi bakın kendinize, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.